Bugün size ekonominin gerçeklerinden ve nasıl zengin olabileceğinizden bahsedeceğim. Geleneksel olarak bize öğretilen yol şu: okula git, iş bul, çok çalış, para biriktir, borçlardan kurtul ve uzun vadeli yatırımlar yap. Ama bu gerçekten doğru mu? Neden trilyonlarca dolar basılırken para biriktirmeliyiz? Dünyadaki yüzde bir ve yüzde doksan dokuz arasındaki fark sadece paradan ibaret değil. Büyük resmi görmeliyiz. Peki ne yapmalıyız? Hepimizin içinde bir fakir kişi var. Benim içimde bile bir fakir kişi var. Orta sınıf düşüncesine sahip bir yanımız da var. Bu orta sınıf yanımız düzenli bir maaş ister. Ancak zengin olmak için bu zihniyeti aşmamız gerekiyor. Okula git, iş bul, maaş al öğretilerinin ötesine geçmeliyiz. Çünkü bu sistem bize maaş almayı öğretir, zengin olmayı değil. Zengin baba, yoksul babayı okuduysanız, zengin babamın bana para vermediğini bilirsiniz. Maaş almak sizi bir işçiye dönüştürür. Bu bir zihin yapısıdır. Zengin babam bana para vermedi çünkü beni bu zihniyetten kurtarmak istiyordu. Girişimci olmak bir iş kurmaktan fazlasıdır. Bu, farklı bir zihniyet, beceri seti ve kurallar gerektirir. Küçük işletme sahipleri, büyük işletmelerin kurallarına göre hareket etmez. Eğer hiç girişimci olmamış birine ne söyleyeceğimi sorarsanız, kendi yaşadıklarımdan bahsederim. Aldığım son maaşı çok iyi hatırlıyorum. Bu, hayatımın kötü ve en iyi günüydü. Çalıştığım yerden ayrıldığımda bir arkadaşım başarısız olacağımı ve geri döneceğimi söyledi. Ama ben asla geri dönmeyeceğimi biliyordum. Girişimci olmanın avantajı, elinizde hiçbir şey olmadığında kim olduğunuzu keşfetmenizdir. Büyük resmi görmek her zaman önemlidir. Kötü bir şey olduğunda iyi bir şey de olacaktır. Ancak buna hazırlıklı olmalısınız. Gelecek yirmi yılın, geçmiş yirmi yıl gibi olmayacağını bilmelisiniz. Borç almak yerine borcu nasıl kullanacağınızı öğrenmelisiniz. Borçlar ve vergiler fakir ve orta sınıfı fakirleştirir. Zenginler ise bunları nasıl kullanacaklarını bilir. Mesela ben borçlarımı yeniden finanse ederek büyük kazançlar elde ettim. Eğitim sistemi para hakkında hiçbir şey öğretmez. Bu sistem sizi bir çalışan veya uzman yapmayı hedefler. Ancak zengin olmayı öğrenmek için gerçek öğretmenlere ihtiyacınız var. Gerçek öğretmenler her gün öğrettiklerini uygulayan kişilerdir. Zengin olmak için zihniyetinizi değiştirmelisiniz. Dış ekonomiyi değil, iç ekonominizi kontrol etmelisiniz. Gerçek girişimciler, içsel odaklanma ile dış ekonomik şartları aşar ve her durumda başarılı olur. Bu yüzden her zaman büyük resmi görün ve kendi ekonominizi nasıl yöneteceğinizi öğrenin.